Sülnes avlanıyoruz şimdi. Yeni başladık.
Oo, onun çorbası olur çok güzel ha.
Ama çok küçük bir birey. Bir dakika, çok mu yutmuş? Bunu sadece ağzından tutup iğneyi çıkartmamız lazım.
Bak böyle çekiyoruz.
Karga burnu isteyeceğiz şimdi. Karga burnu iğneyi çıkarabilirsen çıkaracağız.
Karga burun, evet.
Karga burun.
Karga burun.
O iğne buradan görünüyor.
Karga burun orada.
Bu çok büyük.
Buyurun.
Bak bunu böyle çekiyorsun.
Şu görünen iğne mi?
Evet.
İğne öbür taraftan görünüyor. Şuradan görünüyor şu anda. Baksana. Bir şekil. Çok zor onu çıkartmak. Tutamazsın. Bu ağzından tutmak zorundasın. Bu ağzından tuttuğum hiçbir sıkıntısı yok. Tamam. Şimdi
İşe yarar balık tutalım.
yeni ava geldik. Ben şu anda sardalyaları temizledim. Kafalarını ayırdım. Kendilerini tuzlu suya, deniz suyuyla bıraktım. Neden deniz suyuyla bıraktım?
Önemli dikkat etmen gereken eline iğneleri batırmamak için çok yavaş hareket edeceksin.
Tuzlu su bunu sertleştiriyor. Sağlam, sıkı kalacak. Öbür türlü güneşte ya da sıcakta sardalya zaten çok çabuk bozuluyor. Şimdi ben uskumru ve kolyoz avlamak için takım hazırlayacağım.
Bunu açıyorsun. Tamam mı?
Bu takım üç beş metre uzunluğunda tek iğneli bir takım olacak.
Bebeği yaparsan oradan.
Tek bir mercan iğnesi kullanacağım.
Beni buldu mu?
Mercan iğnesine sardalyayı takacağım. Daha önce görmüş olduğunuz gibi. Ve onunla avlanacağım. Ben tutarsam uskumru ya da kolyoz, diğer arkadaşlar da avın şeklini değiştirecekler ve benim avlandığım şekilde dönecekler.
Tutabilirler.
Onlar şimdilik normal sülnesle dipten mercan ve karagöz artı kalamar avlamak için oltalarını aşağıya sağladılar. Hadi rast gelsin bakalım.
Tamam.
Bak biri bize düşürdü, tamam mı? Tamam, balığa çıkabilmesi için.
Ama daha eline ters geldi zaten kamış herhalde.
Ah.
Öyle mi? Onun şeyini değiştireceğiz herhalde.
Sen salak mısın solak mısın?
Sağ.
Tamam biz de öyleyiz, sağ.
O da sol elim.
Ama alışık değil. Şimdi sol elle sarıyor.
Sol elle sardığı için neyse. Bakalım altından ne çıkıyor.
Balık çekiyor mu aşağı doğru? Hiç hareketi var mı?
Hissetmiyorum bir şey.
Yani anlamadım, balık tutmaya gelmemişsin ki.
En son dördüncü sınıfta tuttum.
Hadi bakalım.
Çok zaman olmamış yani. <laughs>
Lise birdeyim.
Ama el oltasıyla tutmuştu o zaman. El oltasıyla tuttuğu için.
Hmm.
Herhalde bununla mı tutmuştu hatırlamıyorum.
El oltası.
Elin oltasıyla balık mı?
Ha gayret.
Kalamar da var mı diyor ucunda kalamar şeyi rapalası?
Evet.
Var var, kalamar koydum.
Onu ağırlık yapıyordur da ondan. Bak sanki balık vuruyor gibi onu.
Görüyoruz bakalım.
Sen daha toplamadın mı oltayı?
Var balık geliyor balık.
Geldi valla.
Geliyor.
Aa, ters yakalanmış ondan. Ha.
Vay, en güzel balığı yakaladın ha.
Evet. Evet, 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 evet. Görelim sizi de.
Hoppa. Şöyle geriye doğru, şöyle geriye doğru.
Siz de görelim. Evet.
Evet, evet.
En son hangisine avlanmıştınız?
Ya o kaç?
Aa, <laughs> hatırlamıyorum.
iki bin
Damı dörde giderken avlandınız belli oldu.
iki bin sekiz miydi neydi?
<laughs> Hadi rastgele.
Tabii şimdi balığı daha çıkaramayacağı için teyzesi
Sene bin dokuz yüz.
Teknemizin ilk balığı.
yardım ediyor. Tecrübelendi artık.
Hayır, ilk şeyde çok sahiden ağırdı ama kamış. Şu anda yamulmuyor kamış.
Yok bu sefer şey kafa vurmuyor yani gelen neyse.
Böyle küçük bir ahtapot çekiyor.
İnşallah. Kalamar.
Ama salarız küçük ahtapotsa. Neden?
Kalamar.
İlk anda çok zorladı ya. Taşla beraber de taşı bıraktı mı diye düşündüm ondan. Yani kamış çok yamulmuştu.
O da olabilir tabii.
Ben bile anladım yani hani.
This has muscles like nuts and shrimp.
O olta elimden düştü.
Ha gayret.
Vallahi ben de meraklandım ha.
Şuraya.
Çok uzattı, hadi çek.
Hadi, hadi çok heyecan yaptık hadi.
Çok hızlı çekmesin gene de, ne olur ne olmaz.
Geliyor valla. Vallahi galiba kalamar olabilir.
Kalamar mı? Baksana ben böyle bir şey.
Yemin ederim kalamar geliyor.
Kalamar mı?
Kalamar geliyor.
Yavaş yavaş, hiç acele etme. Yavaş yavaş çıkaracaksın.
Kalamar.
Yavaş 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 yavaş. Sudan çıkart, biraz daha çıkart, biraz daha çıkart.
Yaşasın.
Biraz daha çıkart. Kaçıracağın sudan çıkarsın. Güç, güç sağlıyor. Bir daha sağlayamayacak.
At içeri, at içeri.
Bir daha sağ.
Bir saniye, hadi hadi.
Nereye gidiyorsun? Hem yakaladın hem kaçıyorsun. Niye kaçıyorsun? Çek, çek. Öyle tutma, şeyden tut. Şu şeyinden tut, ha. Oradan tut. Biraz geri çek, ne olur ne olmaz şey yapmasın. Ve bir onu bir fotoğraflayacağız şimdi.
Mürekkep saldırdı.
Hem görüntüyü alacağız. Hem şey yapacağız. Sen de beraber şuradan bak şöyle tut.
Gel gel, gel sen.
Bak şöyle tut. Ha, tutuldu gitti.
Hah bıraktı.
Tamam tamam tamam. Aa, aa, hem yakalıyor hem fotoğraf çekeceğiz.
Tuttu.
Bir dakika bir dakika tamam bir dakika fotoğraf çekeceğiz.
Bak.
Bir dakika.
Aa, tuttu. Hadi.
Ercan Bey'den de bir tane çok yüklenmeden yavaş yavaş çekiyoruz.
Ahtapot bekliyorum.
Ahtapot bekliyoruz. Ahtapot bekliyoruz.
Evet. Bir zorladı bu sefer.
Hı?
Ahtapot olduğuna emin miyiz? Kafa falan atmıyor değil mi?
Şimdi böyle tutuyorsun aslında. Bir kulaç. Tamam mı? Sonra üzerine basıyorsun.
Çapayı çek.
Üzerine basıyorsun. Geri kay, geri kay. İkinci kulaç. Üçüncü kulaç.
Şimdi otuz dört metredeyiz.
Ercan, it's a monster arthropod.
Dördüncü kulaç. Tamam mı?
Ercan Bey dipten ahtapot aldığını iddia ediyor.
Buradan.
Doğrudur. Büyük bir ihtimalle ahtapot çıkacak. Sağ sol yapmıyor dedi. Yalnız geliyor vallahi bak. Ahtapotun peşinde taş maş da olabilir.
Olabilir.
Görünüyor.
Poşet de olabilir.
Ama kum bıraka bıraka geliyor sanki. Bak.
Kum mu dök?
Kum döküyor.
Denize yarıdır o zaman.
Görünüyor.
Taş mı?
Ne yem kullanmıştın bunu yakalamak için?
Bu nasıl bir şey ya?
Sülines.
Müren mi yoksa?
Biz de bilmiyoruz, hala ne olduğunu bilmiyoruz. Hala bilmiyoruz.
Müren mi o?
Süngere benziyor.
Aa!
Aa. <laughs> Dur bakalım hangi yeme gelmiş?
Ne o?
Dur bakalım, getir bakalım hangi yeme gelmiş.
Ne o?
<laughs> Beraberinde çok farklı şeyler de var.
O ne ya? Yenir mi o?
Ya Ercan sünger mi buldun?
Evet, bu ve üstündeki sünger parçaları var üstünde bak. Normal bildiğimiz sünger parçası onlar. Ama iğneden kurtaralım, salalım.
Altı.
Altta da başka bir yeşil şey oluşum bu. Bir dakika salma salma. Saldıkça ben de aşağıya şu iğneyi çevireceğim sadece. Allah.
Ne o? Deniz sıyırı var galiba onun altında, yok mu? O ne?
Kes kes kes.
Doesn't look so tasty.
Aha.
Acayip bir şey ya.
Tamam. Hadi geçmiş olsun. Çek çek. Çek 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 çek. Oo bak burada birbirimize gözünü. Bak. Bak görüyor.
Görüyorum.
Aferin valla. Çek çek çek, yukarı al artık. Yukarı al, kaçmasın. Al yukarı al yukarı kaçmasın. Aferin.
Şurada var abi balık. Burada geziyor.
Var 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 var. Tut bakalım şöyle tut.
İşte o benim yemin başındalar.
Hmm. Tutun bakalım. Tut tut tut. Tut. Fotoğraf çekeceğim
Geldi
Ben de şundan atayım ya.
oğlum.
Var mı olta?
geldi geldi.
Geliyor mu balık?
Bana da bir şey geliyor. Bana da geliyor.
Bakıyorum şimdi öyle.
Şunu versene kuzen.
Neyi?
Şurada
Hangisi?
Aa, biliyorum ben sana şunu çıkarayım.
solunda olta var.
Kendisi artık çekiyor. Alıştı.
Allah'ım nasıl nasıl çırpınıyor Allah'ım yarabbim.
Evet, nasıl şey yapıyor? Evet.
Kanlı bir operasyon.
Burada var. Evet.
Akçek oldu ya.
Sen küçük bir karagöz yakalamışsın, onu sadece oo, küçük bir tane ver. Aha. Hiç, hiç haber vermiyorsunuz ha. Ercan Bey.
Direkt akçek oldu ya.
Olsun olsun, şimdi keyif orada.
Böyle.
Onları hemen yavaşça salacağız. Hem ileri atmadan kenara bırakacağız. Yavaşça. Onu da, bunu daha hassas balıktı. Bu daha da ufak.
Biraz çok bayağı
Ben yardım edeyim mi? Heh. Yavaşça, tamam. Evet, çok güzel bir gündeyiz. Bütün her taraf tekne dolu oldu. Şimdi saymaya kalksak buradan hemen dibimizde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ooo. Öbür tarafta bir olay var ama. <laughs> Telaş var orada, dur bakalım.
Başına
Teknede çok gürültü var teknede.
Ne oldu Aslı? Benimkiler de gitti. Hepsi Ercan'a gidiyor şu anda.
Ya şurada lan.
Bence de.
Şurada bekliyorlar.
Evet. Balığı görerek tutuyorsun sen. Değil mi Ercan Bey? Bak buradan da geliyor. Daha yavaş. Daha yavaş. Daha yavaş. Daha yavaş. Aa. Acele etmiyorsun.
Bütün ipi sal, o ayağına kadar olan kısmı sal.
Ben onu gördüm ben de.
Bakalım bakalım bakalım.
Ha şeye gidiyorum.
Evet. İstanbul'da arkadaşımız çaparayla avlanıyordu. Burada yemliyle avlanıyor. Nasıl, arada fark var mı?
Çok fark var, balık büyük gene.
Keyfi var ama değil mi?
Keyfi var, keyfi.
Tamam, İstanbul'da da keyifli ama burada başka ayrı bir keyif. Ha, kaçacak aşağı, kaçacak, kaçacak. Dur, havayı getirdim, dur getirdim. Kafasına getirdim, kafasına zıplat. Gidiyor, vallahi gidiyor. Ercan Bey bunu aşağı koy, aşağı zıplıyor.
Kafasına bir şey yok.
<laughs>
Ayıp.
Kim çekti ki?
Geliyor geliyor. Aslı.
Ben!
Oo, Aslı kaçıncı kalamar?
Kalamar değilim ben de.
Ee, gel sen gene korktun. Kalamar değilsin, niye korkuyorsun? Göster bakalım, göster göster göster.
Sen yemi takış şekliyle çok ilgili.
Niye?
Yemi takış şeklinde
Güzel güzel, evet.
Aslan abinden daha başarılı.
Balık kime ait?
Oo, üç altıda bir balık, üç altıda bir, <laughs> o da gitti. Kime ait olduğunu da bilemedik, gitti.
Ne, ne olur kaçan balık büyük olur.
Tabii ama gördük ama giderken <laughs> gördük.
Büyük ama <laughs> o kadardı.
Balık. Başarılı çalışmalara devam.
Fight me.
Bite you.
Güzel güzel güzel.
Oo, demin benim kaçırdığıma benziyor.
Güzel. <laughs> Oğlum ağzında iğne, iğne izi var mı acaba? Bakalım bakalım. Yemimiz şu anda sırf sardalya. Sardalya kullanıyoruz. Sardalyayı demin de söylediğim gibi temizleyip tuzlu suda beklettik. Uzunca bir süre bekledi. Artık bozulmadan durabiliyor. Normalde de çok çabuk bozulan bir yem.
Like this.
Bakalım bakalım bakalım. Evet. Tam iğneye göre, ucuna göre ayarlamış Chris. Hadi bakalım rast gelsin. Geliyor mu? Bir bakayım Ercan Bey'e de geldi. Bir sağ bir sol yapıyor bakalım ya.
Oo, Ercan Beyler de burada.
Oho, bu güzelmiş ama. Bu güzel. Nasıl Ercan Bey, tutması keyifli mi?
Aslı tek tutmuş onun yemini.
Güçlü balık.
Evet evet, başlı, güçlüsü uğraştırıyor.
Şimdi kenara çekip ıslanma.
Chris'le beraber tuttu sanki ha. Dur şeyin altından kurtaralım onu.
Ay.
Sen balığı yukarı al şimdi de. Nasıl geliyor öyle? Bakayım.
Ben buldum balık.
Aslı Hanım sesini çıkarıyoruz artık. Kendisi çıkaracak artık ortadan ama onu öğrenmesi lazım. Kaçıncı oldu?
Dört, iki.
Dört, beş.
Beş olmasın.
Beş gibi geldi bana. Basket. İyi hadi bakalım. Hadi akşama balık yiyeceğiz hadi.
O aşağıda açlar duruyor.
Oo, diptekiler de şey.
Aşağıda açlar duruyorlar yani. Kıpırdamamışlar yerlerinde.
Aha.
No.
Dipteki açlar duruyor.
Yine yavaşça. Kimde geliyor? Sende geliyor. Bakalım. Güzel, güzel. Bu konuda söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Yok.
Artık yok.
Bir de buraya alalım.
Yok. Tutabiliyorsun. Tut tut. Evet.
Sağ taraf.
Oo, oo, hem ortadan hem sağdan.
Aferin Aslı. Senin potansiyel çok yüksek.
Güzel, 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 güzel. Güzel.
Şimdi yem nerede? Hangisi yem?
Şey yap, kafasından tut. Ya ağzından tut ya kafasından tut. Ha. Evet, kaydı, kaydı, kaydı kenara. Aslı abla bayağı ilerleme var bak.
Evet.
Yemi de kendi tutuyor.
Aşağıda aşağıda hala izliyorlar.
Ha. Evet, onların yanında şey olma ihtimali yüksek, kalamar olma ihtimali yüksek. O tulum çıkartırsak çok güzel olacak.
Evet.
Güneşte batmak üzere.
Evet.
Asla çok incelemiyoruz. Atıyorsun gibi iğnenin ucu dışarıda kalacak. Geliyor mu? Bunun tavası çok güzel olur.
Evet. Aslında çok lezzetli balık.
Evet, sahil güvenlik gerekli güvenlik hizmetini sağlıyor. Teknelere bakıyor. Güvenlik tesisatlarını soruyor.
Big balıkçı aslında.
Can yeleği soruyor. Can simidi soruyor. Yangın söndürme aletlerini soruyor. Velhasıl bizim güvenliğimiz için gerekli şeyleri soruyor. Olmayanlara ikaz ediyor. Sağ olsunlar. Aha, zıpladı, zıpladı.
Güzel. Aman tabii herkes ipla karışık.
Kaçmasın, kaçmasın. Biz de bunu toplamadık mı? Topladık.
Seni teknenin ağzına gelmiş. Burada vuruş yok.
E gelin bağlarım bize, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Gel ip atın, yan yana duralım.
Olacaksa burada durun.
Değil mi? Kafasına yakın, gözlerine yakın tutacağız ama çok şey işte güçlü balık ya olmuyor ha. Peki, şimdi kendi kendine attı aşağı. Esra Hanım'a görev düşüyor.
Evet. Bugün balıkları tutmak, toplamak.
Yan teknede misafirler var. Ankara'dan geldiler sağ olsunlar Tarık Beyler, Canan Hanımlar. Ama aramızda on metre ya da on iki metre fark var. Şu anda balık vuruşu almadı. Balık da alamadılar yukarı. Onun nedenini bilemiyoruz tabii ama her an başlayabilir orada da.
Üşüdün mü Kadir'cim?
Çünkü yüzey balığı bu, gezgin balık, bu seri bir balık. Sizin orana gelecek, bizim buraya da gelecek.
Telefon etti şimdi. on dakikaya kadar geleceğim dediler.
Tamam, Arif Kaptan telefon etmiş, on dakika kadar onlar orada olacakmış balık. on dakika çok uzun süre buradan oraya.
İki bu taraftan geliyor.
İyi hadi bakalım, hadi rast gelsin.
Hadi sizlere rast gelsin.
Sağ ol.
Çekemiyorum. Nerede bu balık?
Çek bakalım. Çok iyi.
<laughs>
Bir mikine daha almış yanına. Şimdi teyzesi yardım mı edecek?
Evet.
Yok. Tut bakalım, iğneden doğru tut. Kafasına yakın tutuyorsun.
Başladı.
Kendisi öğrendi onu tutmasını artık da.
Ha, iyi tamam.
Birinde psikolojik vardı.
Took a line round its mouth.
Ama
Sen balığı at.
Dolandı böyle bir şeyler.
dur, balığı ağzından tutabiliriz bak şu şekilde. Şöyle tuttun mu? Sıkıntı olmaz. Buradan bir şey geliyor herhalde değil mi?
Geliyor gibi.
Oo, Canan da tuttu oradan bir şey.
Ben genelde kalamar yakalamadan gitmem biliyorsun.
Oo, bak bu kız her yerden uskumru tutuyor. <laughs> Al sen içeri kaçmadan al içeri al al al. Tamam olur olur bak her yerden tutuyor.
Aslı sen sen orada kalamar çıkarttın.
Hadi canım.
<laughs> Kumru geldi ama.
Dur. Dur, çek elini sen, iğneler batmasın. Burada çok iğne var. Şuraya kadar geldi Tarık ya.
Ama bilmiyorum, geliyor ama.
On üç kulağa geçer.
Vallahi potansiyel var değil mi?
Var var.
Bir on sene sonra Haşim balıkçı.
Sevgili Yaban T V izleyicileri, Cem Kaptan'ın günlüğünde bir programın daha sonuna geldik. Bugün misafirlerimiz çoğunluğu İstanbul'dan geldi. Bir kişi İzmir'den geldi. Bir arkadaşımız var.
Ben de.
İngiltere'den damadımız, yabancı damadımız, transferimiz var. <laughs> Değişik bir av günü yaptık. Biz normalde mercan ve kalamar avlamak için giderdik ama bugün uskumru avlamak için gittik. Uskumru avımızda an an balıklar oldu. Keyifli olup olmadığını önce misafirlerimize soracağız. Önce İstanbul'dan gelen Barış arkadaşımız. Boğaz'da çok avlanmış.
Boğaz'da istavrit avlıyorduk.
Yemli avlanmıyormuş. Çapayla avlanıyormuş.
Yemsizdi tabii. Burada yemle karşılaşınca çok değişik bir deneyim olduğunu öğrendik. Güzel bir avdı.
Güzel mi? Aslı Hanım en son dörde giderken avlanmış. Şu anda herhalde dokuza mı gidiyor?
Evet.
Nasıl geçti?
Yani kalamarı tutarken biraz korktum ama <laughs> onun dışında bir problem yoktu.
Ee, umarım çekimde bir sıkıntı yoksa izleyicilerimiz de o, o bölümü görüp ve gülümsemişlerdir diye düşünüyorum.
Çığlıkları.
<laughs>
<laughs>
Ama ıslattı, çok ıslattı.
Ee, Ercan Bey,
Her zamanki yine çok iyi bir avdı.
çok, kırmızı balığımız yoktu ama.
Olsun, değişik bir deneyim oldu.
Değişik bir deneyim oldu. Esra Hanım,
Her zamanki gibi gene iskorpiti yakaladık. <laughs> Hiç atlamadık. <laughs> Onun haricinde değişik balık yakaladık tabii. Uskumru yani. Hiç bu, hiç bu kadar uskumru yakalamadık herhalde.
Chris'in Chris'in duygularını alalım.
<laughs>
Çok iyi gün, deniz süper, balık var.
Kaptan süper.
Herkes mutlu.
Herkes mutlu. Ama tabii ki her zamanki gibi bir de günün en şanslısı var. Tek kalamarımız geldi.
Evet.
Her ne kadar biraz korkutsa da kaç kere su attı öyle?
Üç.
Üç kere attı.
Bilmiyorum ama bütün şey
Üç.
Herkesi ıslattı.
ıslandı yani.
Sırılsıklam, hepimiz ıslandık.
Teknemizin ödülü size ait.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim. Günümüze Renk kattınız. Gayet güzel bir şey oldu.
Artık ekibe katabiliriz değil mi kaptan?
Evet, ekibe katabiliriz. Yeni elemanlar, yeni tat, tat şeyler.
Onaylandı yani tamam. Seneye artık inşallah.
Se Vallahi bilmiyorum seneye kadar mı? Bu çupra zamanında belli olmaz.
Ee, yılbaşına kadar gelemeyeceğiz artık.
Eh, nasip kısmet diyelim o zaman.
Nasip. Siz İstanbul'a gelin.
Ha, İstanbul'a gelme şansım var. Belki lüfer avına gelirim. Haberleşirsek hep beraber lüfer avlayabiliriz, bilemiyorum.
O zaman olur. Takipteyiz.
Lüf, lüfer her akşam avlanıyor zaten.
Oo iyi. Onu da yemesi keyifli.
Her, her akşam sa- sahilden hem de. Keyif.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mutlu günler. Bana var mı? Yavaş yavaş, hiç acele etme.
Kalamar geliyor.
Yavaş yavaş çıkaracaksın. Yavaş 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 yavaş. Sudan çıkart, biraz daha çıkart, biraz daha çıkart. Biraz daha çıkar. Kaçıracağın sudan çıkarsın. Güç, güç sağlıyor. Birden sağlayamayacak. Birden sağ- Nereye gidiyorsun? Hem yakaladın hem kaçıyorsun. Niye kaçıyorsun?